Evet, merhaba arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Betül Demir. Bu dersimizde sizinle birlikte Türk İnkılabı'nı işleyeceğiz. İnkılap kelimesi nedir? Öncelikle kısaca ona bir değinelim. İnkılap arkadaşlar toplum düzenini ve yapısını değiştirmek için yapılan köklü değişimlerdir. Ve Türk İnkılabı da köklü bir değişim olmuştur. Topluma yavaş yavaş benimsetilmeye başlanmıştır. Ee, bu dersimizde hukuk alanında yapılan inkılapları göreceğiz arkadaşlar. Hukuk alanında yapılan inkılapların birçoğunu Avrupa devletlerinden aldık biz. Peki neden Avrupa devletlerinden bu kadar hukuk e, kanun alma ihtiyacı hissettik? Biz kendimiz kanun yapamaz mıydık? Tabii ki de yapabilirdik ama arkadaşlar e, belirli temel sebepleri vardır. Birincisi bu kanunları, kanunların en son hazırlanan kanun olması, yani yeni kanunlar olması. İkincisi modern laik çağın koşullarına uygun olması ve en önemlisi arkadaşlar Türk toplumunun ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde cevap vermesidir arkadaşlar. Ee, bakalım ceza kanunu İtalya'dan alınmış. Yine ticaret, borçlar ve medeni kanun İsviçre'den aldığımız kanunlardır. İdare kanunu Fransa'dan alınmıştır. Peki hukuk alanında yapılan inkılapların amaçları nelerdir? Yargıda birliği sağlamak. Yargıda birlik nedir arkadaşlar? Ee, biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde Nizamiye mahkemeleri, konsolosluk mahkemeleri gibi ayrı ayrı mahkemeler bulunmaktaydı ve bunların hepsi ayrı ayrı davalara bakıyordu. Yani belirli bir hukuk birlikteliği yoktu Osmanlı'da. Yine aynı şekilde hukukta laikleşmeyi sağlamak, dinin hukukun dışında tutulmasını, yani din ve devlet işlerinin ayrılmasını sağlamak. Yine e, yargıda bağımsızlığı sağlayarak diğer devletlerin Türk devletinin iç işlerine karışmasını engellemek. Yine e, cinsiyet ayrımına son vermek, kadın erkek eşitliğini sağlamaktır arkadaşlar. Hukuk alanında yapılan en önemli inkılaplardan biri yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yirmi dört Anayasası'nın yürürlüğe girmesidir. girmesidir. yirmi dört Anayasası'nın yürürlüğe girmesiyle beraber arkadaşlar Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yürürlükten kalkmıştır ve böylelikle anayasadaki ikilik son bulmuştur. Ee, ama yirmi dört Anayasası'na zaman içerisinde çeşitli değiş-, değişimler olacaktır arkadaşlar. Kısaca hemen onlara biraz bakalım. Ee, mesela devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarılacak. Milletvekillerinin ant içme yemini değiştirilecek. Yine Atatürk ilkeleri ve kadınlara seçme seçilme hakkının e, verilmesi yirmi dört Anayasasına dahil edilecek. Yine anayasanın dili sadeleştirilecek ve en son çift dereceli seçim sistemi yirmi dört Anayasasına dahil edilecektir arkadaşlar. E, hukuk alanında yapılan diğer bir kanunumuz Medeni Kanundur arkadaşlar. Medeni Kanunla birlikte Sosyal, ekonomik ve hukuksal alanda kadın erkek eşitliği sağlanmış. Yani artık kadınlar da mirastan pay alma hakkına sahip olmuş. Kadınların da boşanma hakkı olmuş. E, aile kurmadaki erkeğin ayrıcalıkları, hakları sonlandırılmış ve en önemlisi arkadaşlar yine yargıda bağımsızlık sağlanmıştır. Medeni kanunla birlikte arkadaşlar azınlıklarla ilgili bir madde de vardır medeni kanunda ki çok önemlidir. Sorularda karşımıza gelebilir. Ee, azınlıklar da medeni kanuna tabi tutulmuştur arkadaşlar. Buradaki temel amaç patrikhanenin azınlıklar üzerindeki tüm yetkilerini kaldırmaktır arkadaşlar. Peki medeni kanunla ilgili olduğu ilkelere bak, bakacak olursak hangi ilkelerle ilgilidir arkadaşlar? Ee, dine dayalı hukuk sistemine son verdiği için laiklik ilkesiyle ilgilidir. Yine kadın erkek eşitliğini sağladığı için, sosyal eşitliği sağladığı için halkçılık ilkesiyle ve yeni bir kanun olduğu için, batıdan alındığı için inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır. Kadınlara verilen siyasi haklar. Ee, bazen sorularda karıştırabiliyoruz arkadaşlar. Kadınlara siyasi haklar medeni kanunla verildi diye. Hayır, kadınlara siyasi haklar medeni kanunla verilmemiştir arkadaşlar. Ee, az önce de belirttiğim gibi kadınlara e, medeni kanunla medeni kanunla birlikte ne verildi? Sosyal, ekonomik anlamda eşitlik verildi arkadaşlar. Kadınlara siyasi haklar ilk defa bin dokuz yüz otuz yılında verilecektir. Rahat kodlamamız için ben buraya bir araba resmi koydum. Ee, bir B M W'dir arkadaşlar. Ee, yani siyasi hakları kodlarken B M W'den e, aklımıza gelsin diye. bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerine seçme ve seçilme, yine bin dokuz yüz otuz üç yılında muhtarlık seçme ve seçilme ve bin dokuz yüz otuz dört yılında vekil seçme ve seçilme hakkı. Yani kadınlara B M W, B M W verilmiştir arkadaşlar. Aklımızda olsun.